Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Modern iletişim biçimlerinin hızla değişmesiyle birlikte ilişkilerde yeni davranış kalıpları da ortaya çıkıyor. Bu kalıplardan biri olan ghosting, özellikle duygusal ilişkilerde ciddi psikolojik etkiler doğurabiliyor. Peki ghosting tam olarak nedir?
Ah ghosting gerçekten çağımızın çok yaygın ama çok az konuşulan duygusal yaralarından biri. Kulağa basit gibi geliyor belki ama iletişim kesilmiş işte büyütme diyen çok olur. Ama işin psikolojik boyutu hiç öyle değil. Çünkü bir anda hiçbir açıklama yapılmadan hayatından çıkan bir insan var. Geride sadece bir boşluk bırakmıyor. Bir sürü soru işareti de bırakıyor. Ben ne yaptım da böyle oldu? Yetersiz miydim? Bir şey mi yanlış anladım? Acaba hiç önemsememiş miydi beni? Sevmemiş miydi gibi sorular kişinin zihnini kemirmeye başlıyor. İnsan zihni belirsizliği pek kaldıramaz. Yani ne olduğunu anlamadığımız, açıklama bulamadığımız durumlarda sürekli varsayım üretmeye başlarız. Ghosting de tam olarak bu. Kapanmamış bir dosya gibi. Ve insan o neden sorusunu cevabını alamadıkça orada kala kalıyor.
Bu tür ani kopuşlar geride kalan kişinin kendi değer algısını ve ilişkilere olan bakışını derinden etkileyerek ciddi psikolojik yükler yaratabilir.
Özellikle bağ kurmaya, yakınlaşmaya açık biri ise bu kişi, yani gerçekten duygusal bir bağ kurmuşsa bu terk edilme hali çok ciddi bir yıkıma dönüşebiliyor. Özgüvende de ciddi bir düşüş, değersizlik hissi, terk edilme korkusu, hatta bazen kaygı bozukluklarına kadar uzanan bir etki bırakabiliyor. O yüzden ghosting'i küçümsememek lazım. Bu bir ilişki şekli değil, kaçış şekli ve kaçan kişi de için anlık bir rahatlama olsa da karşı tarafta çok uzun süreli bir etki bırakıyor. Çünkü terk edilmek bir yana cevapsız bırakılmak, görülmemek, hiçe sayılmak gibi çok temel duygusal ihtiyaçlara da zarar veriyor. İlk yapılması gereken şey şu: kişi önce duygularını bastırmaya çalışmadan evet ben hayal kırıklığına uğradım, bu durum beni gerçekten üzdü diyebilmeli. Çünkü bu maalesef çevreden gelen ilk tepki genellikle boş ver gitsin, zaten sana göre değilmiş gibi sözler oluyor. İkinci adım ise şu: kişi bu olayın kendisiyle ilgili olmadığını içselleştirmeye çalışmalı. Bu elbette hemen hemen olacak bir şey değil ama zamanla şu farkındalığın oturması lazım. Karşı tarafın kaçması, iletişimi kesmesi, onun duygusal olgunluğu ya da cesaretiyle ilgili bir şey. Bu senin değerinle ya da sevilmeye layık olup olmamanla ilgili bir şey değil.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.